Abi Kardeş kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugünkü videomuzda fitness'tan aldığınız verimi anında, bu videodan sonra dediklerimi uyguladıktan sonra anında artıracak üç tane taktik vereceğim. Böylelikle hayalinizdeki vücuda daha kısa sürede ve daha verimli bir şekilde ulaşabileceksiniz. Lafı uzatmadan hemen başlayalım. Şimdi birinci taktiğimiz, alıyoruz kalemimizi, kağıdımızı. Benim şöyle bir defterim var. Her spora gittiğimde onu taşıyorum. Size de şöyle göstereyim. Burada ne yazıyor ama biliyor musunuz arkadaşlar? Burada her gittiğimde yaptığım hareketleri kaç tekrar ve kaç kilo ağırlığında yaptığımı yazıyorum. Neden? Çünkü kaslar progressive overload dediğimiz, yani bir nevi yükleme dediğimiz şeyden sonra gelişiyor. Bu ne demek? Siz bir gün mesela on kilo ile çalıştınız. Bir hafta sonra onu on iki kilo yapmazsanız ve her seferinde on kilo ile devam ederseniz ya da tekrarınızı arttırmazsanız, yani ilk, ilk hafta on kilo ile üç set on tekrar yaptınız diyelim. Diğer hafta da aynı tekrarlarda devam ederseniz belli bir süreden sonra kas artık hasar almamaya, yani gelişmemeye başlayacak. Yani gelişiminiz duracak. Kasları geliştirmek için onlara alışılmadık, yani onları birazcık şoke edecek ve hasara zorlayacak yeni ağırlıklarla çalışmamız lazım. Ya da farklı metotlarla kasları daha çok yormamız lazım. Mesela biceps curl yaparken düşünelim. İlk başta on kilo ile siz normal tempoda yapabiliyorken kilonuz on iki yapamıyorsunuz. Tekrarınız da belki çıkmıyor. Ne yapabilirsiniz? Daha yavaş yaparak da o kası daha fazla hasar verebilirsiniz. Ama konumuz bu değil. Yani demek istediğim, kaslarınızı geliştirmeniz için her hafta bir önceki günden yaptığınız, bir önceki haftadan, bir önceki antrenmanınızdan yaptığınızdan daha iyisini başarmanız lazım. Bu defterdeki tuttuğunuz rakamlar, sayılar, tekrarlar da onu sağlıyor. Çünkü ben de buna bir yıl önce başladım. Ondan önce yine tabii yine aklımda vardı mesela bench press'te kaç kilo yaptım, yine aklımda oluyordu ama şimdi bir programım olduğunda, böyle ağırlıklarım yazılı olduğunda bir dahaki antrenmana ne yapmam gerektiğini biliyorum ve ona odaklanmış şekilde antrenmana gidiyorum. Böylelikle her hafta arttırmam gereken kiloyu biliyorum ve şeyim olmuyor. Yani geçen hafta kaç kilo kaldırmıştım, şimdi kaç kilo yapsam öyle bir derdim de olmuyor. Bunu takip edebileceğiniz uygulamalar da var. Ben şahsen old school, yani eski usul yazmayı seviyorum. Ve yani yazmak daha çok hoşuma gidiyor kısacası. Ama siz de uygulamaları kullanabilirsiniz. İkinci taktiğimiz ise dinlenme süreli, süresiyle ilgili. Bu konu hakkında çok yanlış bilinen bro science'lar var. Ben de önceden yani salonda duyduklarımla hep yani kırk beş saniye, otuz saniye, bir dakika arasında dinlenmem söyleniyordu.
Ama araştırınca normal iki üç dakika dinlenmem gerektiğini öğrendim. Kaslarınızı ne kadar toparlanmak için süre verirseniz sonraki sette yaptığınız tekrarlar daha kaliteli olacak. Daha iyi performans çıkaracaksınız. Araştırmaların da kanıtladığı üzere üç dakika olarak gösteriliyor. Araya bir tane de bonus koyuyorum arkadaşlar. Hazır araştırmalar falan demişken ne yapıyorsanız yapın, bilimle hareket edin. Bu spor yeni bir spor değil. Yıllardır bu spor yapılıyor ve onun üzerine tonlarca araştırmalar var. Ve emin olun ki bilim sizi gitmek istediğiniz yere A noktasından B noktasına en kısa sürede götürecek. Bu biraz aslında kötü bir örnek ama bu biraz da şey gibi, yani bir toprağı kürekle kazmak var, yemek kaşığıyla kazmak var. Araştırıp en doğru yöntemin daha iyisini yapabilecekken neden başka şeylerle zamanımızı harcayalım? O yüzden araştırmaya önem gösterin. Mesela hani yeni başlıyorsanız spora, hareketleri yapmadan önce, fitness'a gitmeden önce YouTube'dan doğru yapılışlarını izleyebilirsiniz. Ben de ilk başlarda öyle yapıyordum. YouTube'da tonlarca video var, eminim Türkçe de vardır. Ya da mesela how to do squat, squat nasıl yapılır? Bunu da YouTube'dan izleyip iyice formunuzu oturtmanız ilk başlarda çok önemli ki sakatlanmayınız. Üçüncü ve son taktik, bu birazcık dostlar mentalite ile ilgili. Bunu yeni başlayanlarda görüyorum ama ileri seviye sporcularda da çok oluyor. Bazen benim de yenik düştüğüm şey. Egoyu spor salonuna girerken dışarıda bırakmak arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Bazen daha ağır kaldırmak için doğru formdan vazgeçebiliyoruz. Daha çok kaldırdığımız ağırlıklara ya da tekrarlara odaklanabiliyoruz. Ama işin doğrusu aslında yaptığımız tekrarlardan ya da kaldırdığımız ağırlıklardan çok yaptığımız işin kalitesi. yirmi kilolu bir hareketi yanlış yapacağınıza on kilo ile yapın ama doğru yapın ve böylelikle daha çok verim alın. Çünkü yanlış formda yaptığınız zaman hem bu sizi sakatlığa götürebilir hem de alacağınız verimi tam anlamıyla alamazsınız. Farklı kas gruplarınızı dahil edersiniz ve istediğiniz kas grubunu doğruca çalıştıramazsınız. Ve video bu kadar dostum. Umarım bilgiler, taktikler işine yarar ve hayalindeki vücuda, istediğin vücuda en kısa sürede en iyi şekilde ulaşabilirsin. Bugünlük benden bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere.